Otomobilleri olanlar dikkat! Bu bölümü iyi izleyin. Bir araçta olması gerekenler nelerdir? Hep birlikte eğitmenimizi izleyelim bakalım.
Ben sizlere şimdi bir araçta neler olması gerektiğini anlatacağım. Ee, öncelikle bir araçta olmazsa olmazımız ilk yardım çantamızdır. İlk yardım çantamızda neler bulunması gerekiyor? En başta flaşörümüz bulunması gerekiyor. Bunu bir kaza anında, bir arıza anında açıp üç metre beş metre geriye kadar geriden gelen araçları daha kontrollü bir şekilde geçmelerini sağlıyoruz. Şu şekilde açıyoruz ve bunu e, aracımızın dikkatli bir şekilde şu şekilde açıp geriden gelen araçları ikaz etmemiz gerekiyor.
Acaba otomobili olanların kaçında bu teçhizatlar var? Her araçta olması gereken bu malzemeler yeri geldiğinde hayat kurtarır. Siz siz olun, araçlarınızın tam donanımlı olmasına dikkat edin.
Bunun dışında el fenerimiz çok ufak bir şeydir ama bu bayağı bir önemli bir şey. Çünkü lastiğimiz patlamış olabilir veyahut da flaşör görevi görmüş olabiliriz. Bu şekilde küçük bir el fenerinin de ilk yardım çantamızda bulunması gerekiyor. Bunun dışında takozumuz çok önemli. Rampada kalmış olabiliriz. Bunu da ne yapıyoruz? Bu şekilde açıp aracımızın teker kısmına e, takozumuz olmazsa olmazımız bu şekilde aracımızın teker kısmına koyup aracımızın geriye kaymasını engelliyoruz. Çeki halatımız çok önemlidir. Bir çeki halatının araçta olması gerekiyor. Neden olması gerekiyor? Kalmış olabiliriz. Farklı bir araçta olmamış olabilir. Bunu aracımızın çeki kısmına takıp, çeki kısmı ön taraftadır veyahut da alt kısımdadır. Buraya takıp kendi aracımızın yoldan kurtarabiliyoruz. Biliyorsunuz artık kış mevsimi yaklaşıyor. Zincir olmazsa olmazımız. Çünkü bir Aralık'ta zorunlu kış lastiklerini takmak zorundayız. Ve kış lastiği olmasına rağmen benim aracımda kış lastiği var, zincire ihtiyacım yok demeyin sakın. Çünkü zincir de olmazsa olmazımız. Pompamız da e, bu her araçta olması gerekiyor ve her araçta rahat bir şekilde çalıştırabiliriz. Çakmakla takıyoruz ve aracımızın tekerini rahat bir şekilde şişirebiliyoruz. Ee, yangın tüpü işimize yaramaz demeyin. Çünkü hiç olur olmadık bir anda yangın tüpüne ihtiyacımız olabilir. Artık araçlarımızda L P G olduğu için çok çabuk bir şekilde alev alma riski var. O yüzden tam dolu altı ayda bir bunu kontrol ettirmemiz de gerekiyor. Bagaja atıp süs olarak taşımayalım. Ee, tabii efendim ilk yardım çantamızda bulunan diğer e, malzemelerimiz de çok önemli. Bir e, sargı bezi mesela. Sargı bezi ilk yardım müdahalesinde işte tampon uygulamamız gerekebilir. Ee, yüz on iki ambulans gelene kadar acil müdahale, ilk müdahaleyi biz yapabiliriz. Ağır yaralanmadır. Ufak tefek kesmeler, kesilmeler olabilir. Bu yüzden ilk tampon uygulamamız gerekir. Bunu da Yaralanma esnasında yaralının uygun bölümüne tamponla en azından yüz on iki gelene kadar ilk müdahaleyi yapmış oluruz. Buz kazıma çok küçük bir şey ama yeri geliyor bize çok önemli. Çünkü artık biliyorsunuz ülkemizde kış koşulları çok sert geçiyor. O yüzden ufak bir buz kazıma detayı da aracımızın camının buharlanması veya da buzlanmasının sonucu oluşabilecek buzu rahat bir şekilde kazımamıza fayda olabilir. Artık biliyorsunuz devletimizin de resmi gazetede yayınlandığı gibi bir Aralık'ta zorunlu olan ticari şehirler arası yolcu taşımalığında da zorunlu olan kış lastiklerimiz. Kış lastiklerimizin ne gibi önemi var? Ee, tabii kış lastiği taşıyoruz, taktırdım ben diye zincir bulundurmamazlık yapmıyoruz. Yine de lastiklerimizi kontrol ettiriyoruz. Lastik dişlerimizin çok önemi var. Lastik basınçlarımızın çok önemi var. Ee, genelde yaptığımız hatalardan bir tanesi işte ben lastik basıncımı düşüreyim, yolda kalmam gibi bir e, düşünce kesinlikle oluşmasın. Maksimum lastik basıncımızı maksimum bar değerlerinde tutmamız gerekiyor. O yüzden e, ne fazla olmalı ne de düşük olmalı lastik basınçlarımız.
Bana bir şey olmaz.